Yapma!
Oğlum ben sana göstermeyin. Bu ceza. Her beni dinlemedikten sonra böyle ağzını sıçarım.
Ya beynini gözüme girdi ya. Ananı
Öleceğim. Smoke arkasına geçti. Smoke arkasından smoke'un bir tarafı.
Öl ananı öl!
Sağ taraf çıktı.
Al.
Bir Problem kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mertcan kardeşimin evinde ona kışkırtma yapacağım. Nasıl bir kışkırtma olacak? Şimdi gireceğiz. CSGO videosu çekmemiz lazımdı. Çekerken bu salağın masasındaki şeyleri atacağım. Laflar, hakaretler edeceğim hep. Böyle devam ettireceğim. O içeride şu anda montaj yapıyor. Birazdan videoya gireceğiz. Siz de o videoyu şimdi izleyeceksiniz. Oğlum geçelim. Kışkırtma seninle. Merhaba arkadaşlar, Problem kanalıma hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Mehmet Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimin yanına geldim ve ona CSGO'yu öğreteceğim. Koçluk yapacağım. Nasıl oynanır işte iyi olduğu kısımları göstereceğim.
Lafını kesiyorum.
Ha.
Buğra hocam, CSGO'yu öğretmen için bilmiyor olmam gerekiyor.
Bilmediğin için öğretiyorum.
Ama ben bir professional player'ım.
Aynen aynen, profesyonelsin. Ben de sana öğreteceğim nasıl adam vurulur. İşte mouse nedir?
Bak o doğru. O doğru arkadaşlar. Yani CS'yi biliyorum ama adam vurmayı bilmiyorum. Herkes bilecek diye bir şey mi var mı?
Öğreteceğim sana. Salaksın ki bilmiyorsun.
Bir şey soracağım. E-sporcular biliyor mu? Ha, hepsi.
Evet, evet. E-sporcu olmak için bilmen gerekiyor.
Ben taktikselim. Smoke atarım.
Sen salaksın. Ben sana bugün öğretmek için geldiğimi söylüyorum zaten.
Tamam, hakaret mi ediyorsun sen hoca olarak?
Yok, hakaret değil. Hoca olarak ben gaza getiriyorum. Yani mouse'un klavyenin ne olduğunu öğreteceğim. Şimdi oyuna geçiyoruz.
Tamam, ben sana bir şey anlatayım oyuna geçerken.
Anlat. Hı.
Dediğin lafa istinaden sen bana hakaret ediyorsun ya.
Evet.
Bir gün bir öğretmen diyormuş ki o diyormuş çocukları sınıfta bıraktım koydum.
Evet, he. Hı. He.
Hademe gelmiş demiş ki ben hiçbir doktorun hastam öldü diye sevindiğini görmedim.
Boş konuşma. Dinlemedim bile bak.
<laughs> Niye?
O kadar boş ki dinlemedim. Ne dediğini bilmiyorum.
Arkadaşlar doğruysa yazın yorumlarda. Bu anlamaz.
Yani oyunu anladığın yok zaten. 7/24 öyle bakıyorsun. Hiçbir oyundan anlamıyor.
Bu arada sevgili izleyiciler, Buğra geldi eve hırsızlık girişiminde bulundu.
Boş oyun oyna. Heh.
<laughs> Hala tutuyorum evde ama.
Ne yapıyorum? Ne yaptım? Ne çaldım?
Ne çaldı kalbimi, kurumuş boğazım.
Oo. Oğlum ben sana diyorum ki sen bu oyunu sileceğiz.
Bana bir şey deme kanka.
Bak şöyle yapalım.
Niye?
Eğer 10 kill'i geçemezsen tamam mı? Cidden dayak yersin.
Yoldaşta 10 kill ne demek biliyor musun?
Umurum dışı. 10 kill verildi arkadaşlar. Ben öğretmen olarak ona bir ödev veriyorum ve 10 kill ödevi.
Şöyle yapıyoruz.
10 kill alamazsa geri zekalı olduğunu kabul edecek. Map'imiz Overpass. En güzel map.
10 kill ben alırsam sana tokat manyağı yapıyorum. Tokatlıyorum. Sadece duruyorsun.
Okey, olur.
Alamazsam sen bana vuruyorsun.
Okey. Abi tespihi bırakıyoruz.
<laughs> Hayır hayır.
İlk önce e-spor oyuncuları tespihimizi bırakır mısın?
Tamam ama o benim şans totemim.
Tamam.
Eyvah, Deagle eli. Allah Allah, hoparlörden CS oynatacak bana ya.
Evet tamam. Ben bilmem. İstediğin yerden oyna. Ben sana öğreteceğim bak.
Ben bilmem.
Ateş sol tıkla ediliyor. Bununla ateş ediyorsun.
Tamam.
WASD yürüyorsun. Bunları hep öğreteceğim.
Şimdi ben oyuna fokuslanayım çünkü. Aa, crosshair'ım yok.
Tamam, F1'e basıyoruz. F2.
Tamam.
Tamam.
Ha tamam geldi.
Bu ısınma roundu. Bunda ölebilirsin. Bunda dalga geçmem.
1 kill aldım şimdi. 10 kill almam lazım.
Hayır, bu el sayılmayacak ki.
İzle. Ananın.
Biz sana bakarız abi.
Biz sona bakarız sona.
<laughs>
Bir daha öğretmeninle vurduğunu göreyim. Tamam mı?
Vurmadım o.
Yaptığın her harekette bir tane yumruk bu arada.
Vurmadım abi.
Haberin olsun.
Sana bir şey mi? Sen medrese öğretmeni gibisin.
He. Ne alaka?
<laughs> Bilmem öyle içimden gel. İzle. Bakkal şov istiyor.
Oo yeah.
Ya beyinsiz misin oğlum sen?
Parfüm da.
Kanka sıkma işte. <laughs> O da kokusu sıkıyor.
Glade. Her an mesela bu koşullar altında işte yağmurda nasıl oynanır bunları da göstereceğim sana.
Yağmurda niye CS oynayayım ve niye sürekli Glock geliyor? Bacı, bu adam hile geldi ya.
Yağmur. Hayır hayır bak.
Sen mi soktun delikanlı gibi?
Yağmurda, karda, kışta e-spor oyuncularımız biliyorsun ki her koşulda oynaması gerekiyor. Şunu bırak, tespihi bırak, adam gibi oyna.
Baba tespih.
Heh, düzgünce oynuyoruz. Mesela şu an mesela adamı gördüğünde bakın arkadaşlar. İzleyin bak.
Ekstrem şartlarda mı?
Ekstrem şartlar değil. Her an olabilecek şeyler. Şimdi güzel adam vuruyorsun.
Her an niye abi?
Sağdan git, sağa gir, sağa gir, sağ, sağa dikkat et, sağa dikkat et, sola bak. Bir anda soldan gelebilir. Hop.
Ya oğlum
Bak. Bir anda şey olabilir. Hiç sorun değil bunlar. Bunlar yaşanacak şeyler.
soğuk.
Sağa dikkat. Aynen orada arkada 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 geliyor. Arkandan geliyor.
<laughs> Ağzıma girdi ya.
Geri zekalı.
Geri zeka.
Geri zekalı.
Yapma babacım yapma, soğuk.
Tamam. Adam oradan gitti. Arkaya gider.
Klavye ıslandı ya.
Bir şey olmaz. Arkaya git.
Kanka yapma, ciddi diyorum.
Tamam git. Aha vur.
Ya senin koyayım ben çocuk.
Geri zekalı.
Öl!
Helal 4 can.
Tamam o öldü, o düştü.
Güzel güzel oldu bu. Bu güzel oldu.
Oğlum derken.
Her şey güzel arkadaşlar.
Baba klavye ıslak, parmağım kayıyor.
Adam bomba kurdu. Adam bomba kurdu.
Tamam sessiz ol.
Haberin var.
Sessiz ol, infomu aldı.
Sen shift'i bas.
Ya Allah belanı versin ya.
Sen salak mı? Salak mı bu? Sen gidiyorsun shift'e.
Baba klavye ıslandı diyorum, ıslandı ya.
Su geçirmez klavye değil mi?
Su geçirmeyle ne alakası var? Parmağım kayıyor. Sal oynayayım. <laughs> Ne bakıyorsun öyle somut gibi suratıma?
Konuşmayayım ben ona. Ben nasıl bir öğretmenim?
Baksana nasıl? <laughs> Niye çıkmadı?
Ben nasıl bir öğretmenim?
<laughs>
Bak mesela şu. Mesela arada böyle vuruyorum. Bir şey yok.
Bak internet kablosunu koparacak.
Lan vursana.
Abi spastik misin sen?
Oğlum adamı niye vurmuyorsun? Adam bakıyor, adam bakıyor.
Tamam sen böyle mi koçluk yapıyorsun?
Ben vurayım mı? Ben nasıl vuracağımı öğreteyim mi?
İnternet kablosu kapanıyordu ya.
Ben vurayım, nasıl vurulacağını göstereyim. 10 kilo alamazsa cidden dayak var video sonu.
Vuracağım şimdi ben. Vuracağım ben bir.
Umurum dışısın abi. Kime vuracağım? Doğruyu söyle.
Bekle izle sadece. P90 kaçtı, 2 kill daha geliyor. Bir kill aldım.
Öğretmen tespihi. Bize mesela küçükken şey yapardı. Öğretmenler cetvelde vururlardı böyle, biliyor musun?
Yapma. Yapma. Dur. Dur.
Sağ taraf çıktı.
Al.
Adama vur diye yapıyorum. Orada <laughs> heyecanlandım. Allah çarpsın heyecanlandım. Adamların ikisini görünce bir öğretmen gururudur. İkisini öldürdü.
Ay bak 3 el geçti, umurumda olmaz. Umurumda olmaz.
Tamam. Tamam sana şimdi dediklerimi dinleyecek misin öğretmenin olarak?
Baksana hala kayıyor.
Dediklerimi dinler misin?
Söyle.
Sola gir. Sağ, en sağ köşeye, şu arka köşe geri gel. Gel geri. Gel. O köşeye git. Geri zeka bebe. Geri git sen boş ver.
Flash geldi.
Siktir et flash'ı, geri git.
Flash geldi.
Git şurada saklan. Bekle bomba kursunlar. Dur. Hiç ellemiyorsun. Hiç gösterme.
Allah!
<laughs> Tamam. Yapma!
Oğlum ben sana göstermeyeyim. Bu ceza. Her beni dinlemedikten sonra böyle ağzına sıçarım.
Ya beynini sikeyim, gözüme girdi ya. Ananın
Öleceksin, öleceksin. Bak ben uyarıyorum ama seni değil mi?
Ya kanka yapma ya.
Ama ben uyardım.
Yapma, gözüme girdi ya.
O bir şey olmaz. Bunun içinde alkol malkol yok.
Ne var?
Doğal.
Ne var Allah aşkına, ne var ya? <laughs> Ya sıfır Muhammed. Bak mouse'un altı yapıştandı. Çıksana be. <laughs> Dur, ne yapıyor? Dur.
Heyecanlandım.
Dur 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 dur. Kanka sallamasana koltuğu.
Karnım ağrıyor biliyor musun? Çok pis karnım ağrıdı. Karnım ağrı girdi Allah.
Ya ya sallama şu siktimin koltuğunu.
Oğlum karnım ağrı girdi diyor.
Aa delireceğim. Bu arada ses çok açık.
Yo.
Fullde şu an. İzle. Şu bir, diğeri.
Helal. 2'yi de aldın sen. Ben seni biliyorum. 2'yi de %100 alıyor. Hadi oğlum. Hadi.
Elimi çeksene elini. Kolunu çek.
İzliyorum da izliyorum.
Kolunu çek.
2'yi alırsın.
Çek siktimin kolunu ya.
İzliyorum.
Ya baba yok ya. 5 el geçti zaten amına koyayım. Beynini siktiğim 5 el geçti ya. Kanka salak mısın?
Yanlış bir hareket mi yaptın? Arkadaşlar yoruma yazar mısınız?
Tam salak mısın?
Buğra abi sen yanlış bir hareket yaptın. Sen öğretmen değilsin yazın. Ben şu an yaptığın çok ayıp. Oh. Sıkayım azıcık üzerine.
Dayı sal ya.
Yok lan şuranı sıkayım. Kokuyorsun da yıkanmıyor kaç gündür. Bak sağ tarafına flash geldi. Vurdun onu. Sola geçti. Smoke arkasına geçti. Smoke arkasından smoke'un bir tarafı.
Öl ananı öl! Ya yok baba, adam nasıl ölmüyor? 3x 72 2 Ananı.
Sen bu oyunu niye oynuyorsun? Silebilirsin bu oyunu sen. Biliyorsun değil mi?
Yemin ederim orada.
Arkadaşlar kaydımız durdu. Beyefendinin diski doluymuş. Neler yüklüyse artık ben bilmiyorum. O kendisinde saklı. Bu senin adamın. Bilgin olsun. Ona vurmuyoruz. Sağ tarafında adam gördüm. Bir sağ daha yapacaksın. Sağ. Arkan. Arkanda. Arkanda şu an. Arkanda. Geri zekalı. 0'a 8 ya.
Yok abi yok.
Bir kili var. Aptal.
Alırdım 10 kill çok rahat alırdım ama beyinsiz yüzünden bırak abi.
Bir el ben oynayabilir miyim? Bir el ben oynayabilir miyim?
Bak beyinsiz yüzünden.
Ben oynayabilir miyim kank?
Beyinsiz yüzünden.
Ben oynayabilir miyim kank?
Zaten geçti bu el, bir elde 10 kill mi alacağım amına koyayım?
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim?
Beyinsiz amına koyayım. Beyin yoksun.
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim?
Alacaktım 10 kill.
Bak alırdım başını.
Beyinsiz.
Aptal. Salak. Oynadı oyuna bakın ya.
Şu kule girsin göt deliğine.
Arkadaşlar cidden çok kötü bir oyuncu olduğunu canlı canlı şahit.
Bak izle. İzle. Hiçbir şey yapma, sadece izle. Şu bir.
Gördün mü? One tap. Amına kodumun iti.
Dur oğlum. Ne vuruyorsun lan?
Amına koyarım. Amına koyarım.
Birisine var ya, yumruğu yapıştırdım ben.
Al götüne sok.
Gel döveceğiz.
Ya siktir git baba ya.
Dövmeli.
Öyle bir şey yok, iddia iptal oldu.
Oğlum öyle bir şey yok, koltuğunu kırarım.
Bir tesbih ver. Bir tesbih ver.
Koltuğu kırarım.
Bir şey yapacağım.
Ne?
Ha?
Tespihle bu şey yapma sakın.
Vurmayacağım. Racon bitmiştir.
Ya siktir git arkadaşlar, gördüğünüz gibi canlıda nasıl kötü oynadığını gördük. Böyle daha fazla video istiyorsanız yan yana beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.